Gaddar kendi kendini hapsetti oraya. Gaddar. Pişt. Ne haber oğlum? Hapis mi oldun oraya? Bu arada karavanımızın banyo kapısı aynı zamanda yatak odası kapısı. Bu şekilde açılıp böyle kaldığı zaman yatak odasının kapısı oluyor. Tabi polyesterle kaplanacak bu iskeleti. Buradan da kapattığımız zaman çift katlanıyor bu kapı. Banyonun kapısı oluyor. Bu arada gömme rezervuar koyuyorum banyoya. Tuvalet için gömme rezervuar koyuyorum. Bu taraf banyonun dışı. Buradan montajını yapacağım. İçeriden kullanımı olacak. Müdahalesi de bu taraftan olacak. Güzel bir sistem olacak diye düşünüyorum.